Selam millet, ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayvan evcilleştireceğiz. Nasıl yapılır göstereceğim. Şimdi ilk geyik evcilleştireceğim. Onun için mantar ve böğürtlen lazım bana. Bakalım mantar var. Yine mantar. Mantarlar kalsın. Bu kadar yeter. Aa, kurt var. Ben geyik evcilleştirecektim ama. Neyse. Kurt için çünkü bize tavşan lazım. Tavşan eti. Bunu bulduktan sonra ikisi tamam. Bir de kuzey otu lazım. Kuzey otu da 2 tane alalım. Evet. Buraya 3 malzemem hazır. Başka bir şey lazım mıydı hatırlamıyorum. Atölyeye giriyorum, bakıyorum. Gördüğünüz gibi bu yiyeceği yapıyoruz. Evet. Bu yiyecekten bir tane oldu. İkinci malzememiz, bunu yapacağım. Ne lazımmış? Tendon lazımmış ve odun lazımmış. Bu geyik yemi için. Ben bundan bir tane yapmadım mı? Göremiyorum. Yok, olmadı. Bir daha yapalım. Bir hata oldu. Daha demin niyeyse olmadı anlamadım. Şimdi tendona bakalım. Arkadaşım bir dakika, bir dakika, bir dakika. İlk geyik için bir tane bu artık tuzak mı diyeyim, ne diyeyim. Ondan yapıyoruz. Bak yine yapmadı. Ne oluyor ya? Hayırdır kardeş? Evet, onun için de 3'ü lazım. Yaptı galiba bu sefer, değil mi? Niye göremiyorum onu anlamadım ben. Oyunda bir hata var. Yaptıklarım görünmüyor. Çıkıp girsem mi ne yapsam? Benden malzemeyi aldı ama bir kapatıp açayım. Bir çıktım girdim bakalım değişen bir şey var mı diye. Atölyeye geri girdim. Yemek gitmiş. Ot da gitmiş ama yapamamışız. Tendon da almış. Hatta 2 tendon gitmiş. Neyse, kuzey otu bol. Bir daha yapalım. Atölyeye girdim. Yemeğimizden yaptık. Bunu da yapıyorum. Bunu da yaptık. İkisi de oldu. Hata olmadı bu sefer. Sıkıntı yok. Bunu yem olarak da kullanabiliyorsunuz. Gerek yok. Bir tane geyiğin yanına gidelim şimdi. Aa, bu arada unuttuğum bir şey var. Bir dakika. Hemen buradan bunu da alalım. Ne oldu? Odun ve demir. Geyiği yaptınız. Geyiği bir şeye bağlamadan olur mu? Olmaz. Onun için de 2 tendon, 2 tane demir, bir tane kızak yapıyoruz. Kızağımız da oldu. Süper. Şimdi geyiklerin yanına gidelim. Bunu alalım yanımıza. Bunu da alalım yanımıza. Geyikleri bulmak burada biraz zor olabilir. Çoğunu öldürdük. Tavşan var. Tavşan da bize lazım olacak. Onu öldürelim. Evet. Eti de bulduk. Tamam. Kurt da evcilleştirirken lazım olacak çünkü. Bize geyik lazım. Geyikler neredesiniz? Asıl kurt görüyorum. Kurt arayınca kurt bulamayacağım galiba. Gerçekten geyik yok. Tuhaf. Hani geyik buldum ama kaçıyor benden. Burada. Biraz yaklaşabilsem göremiyorum ki. Çok ağaç var. Yapalım. Bakın iyi izleyin. Vurdum. Çekiliyorum. Bunu yemesi lazım. Bekliyorum. Gelecek, onu yiyecek. Bakın geldi. Yiyor. Oyunda bir hata var galiba. Ha, ben çıkmam lazım galiba. Hah, geldi bakın. Şimdi üstüne şurasına tıklıyoruz. Buna isim yazıyoruz. Ne yapalım? Multaza. Multaza bizim hayvanımız oldu. Bunu da geliyorum üstüne. Multaza gel şöyle. Şöyle boşluğa gelir misin Multaza? Multaza kaç. Kaç, yiyecekler bizi. Multaza gel yanıma.
Böyle bırakıyorsunuz ve gördüğünüz gibi. Acıktığında mutlaka ona bir şeyler vermeniz lazım. Yoksa hemen bırakıp gidiyor. Multaza'nın arkasındaki sandığı kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Şu an bir şey koymayacağım. Bakın orada bir yemek var. Mesela onu aldım. Bunları Multaza'ya vereceğiz. Multaza bunları yiyecek. Gördüğünüz gibi koyuyorsunuz. Hayvan oraya gidip onu yemesi lazım. Yanında yazı geliyor zaten. Evcilleşti diye. Şu an bakın kayboldu mesela. Bekliyorsunuz biraz. Yavaş yavaş bak beyazlık geliyor şurada. Gel Multaza. Buna tıklayıp Multaza'ya bakıp T yaparsanız Multaza yanına gidip TD basabilirsiniz. Şuradan anlaşılıyor açlığı. Aşağı indiğinde demek ki aç. Multaza'yı kesip yiyebiliyor muyuz acaba ya? Multaza'yı vuramıyoruz. Arkadaşım bir salar mısın bizi ya? Şimdi kurt için yapalım. Tavşan eti tamam. Bu tamam. Otumuzu da çekelim. Ot da tamam. Taş tamam. Tendon burası da tamam. Şimdi buraya geldim. İlk olarak kurt yiyeceği. Gördüğünüz gibi bir tane tavşan eti, iki tane normal et, bir tane de kuzey otu. Bundan bir tane yapıyorum. Bir tane yapıyorum, iki tane geliyor. Bundan yapınca aynı diğeri gibi böyle etlisini istiyor bu sefer de. Bir tane tendon, bir tane o hazırladığımız et ve 20 tane odun. Şimdi sessiz ol. Murtaza böyle gelir misin? Bu tarafa gel. Kımıldamasan olur mu ya? Kurt neredeydi? Daha demin burada bir kurt vardı. Bize saldırıyordu. Şimdi yok. Sabaha bekleyelim, hem de ısınmış olalım. Bunun geleceği yok. Kurdu bulamadım. Barınağımızı geliştirecek malzeme bizde artık vardı diye hatırlıyorum. Bakalım. Her şeyimiz tamam mı? Evet tamam. Çürük lazım bize. Bu neydi? Zehir düşme şansını arttırır. Hani basalım. Maksimum can verelim. Aa, bakın açlığı herhalde dikkat etmedim. Gitti. Sandığı nereye bıraktı? Ortaya bir yere bıraktı gitti değil mi? Sandığın size bug'ını göstereceğim. Evet, hayvanı sandığı ortaya koymuş. Aferin sana. Ama sandık gibi gözüküyor. Aslında kızak gibi gözüküyordu. Bunu bozmuşlar. Ya da bilemiyorum, bozmuşlar bunu. Neyse, bu sandığa bozulacak yemekleri koyduğunuzda bozulmuyordu. Öyle hatırlıyorum. Bunlar mesela seviyesi daha aşağı inmeyecek diye hatırlıyorum. Şu yemek mesela bozuldu bozulacak. Öldüğünde veya kaçtığında böyle ortada bir yerde kalıyor. Genelde ben şu tarafta bırakmaya çalışıyorum. İçinize 6 tane yer koyabiliyorsunuz. Genişletemiyorsunuz bunu. Ve bu buzdolabından daha iyi. Hani bug var bunda. Asla mesela buradan öteye ilerlemeyecek. Üçünün hemen aşağısında bakın. Bir yarım saat sonra ya da birkaç gün sonra gelip bakalım. Bu hep böyle kalacak orada. Hiçbir ilerlemiyor. Böyle bir güzel yanı var. Ben şimdi bu lafı dedim, belki düzeltmişlerdir <laughs> bilmiyorum ama yani bozulmuyor diye hatırlıyorum. Test edelim, beraber görelim. Kurt bulacağım. Evet devam. Yakında kurt vardı. Geri buldum. Atölyemi yükseltebilirim. Burada bulamıyorum. Atölyemi yükselteyim bir daha. Bakın hatırlıyor musunuz? Hedefleri almıştık. Bunun ileriki versiyonu hologramları var. Onlar da güzel. Neyse şu an atölyeyi kuralım. Bu sandık orta olması çok kötü oldu. Şu an bakalım. Yükseltebiliyorum. Evet. Yükselt. Bir tane daha boş yer. Güzel oluyor ya. Çok ihtiyaç yani. Ve 5 de açıldı. Aslında ihtiyacım yok şunlara ama. Ben bunun büyüğünü şunu istiyorum. 60. Bunları düşürmüşler mi ya? Sanki daha yüksekti. Bu arada en gelişmiş ayakkabı buydu. Umarım bozmamışlardır bunu. En güçlüsü de buydu. Umarım bozmamışlardır. Değişmiyor sanki. Bana öyle geliyor ya da bilmiyorum. Arkadaşlar şu kurtları eğitemiyorsunuz diye biliyorum. Deneyeceğim ama.
Gördüğünüz gibi eğitilmiyor. Bunlar öldürmek için var. Burada kurt yok muydu ya? Bir tane kurt buldum ama büyük kurtlardan. Bir tane kurt buldum. Daha hazırlıyorum. Ama bana doğru geliyor. Kötü oldu. Şu an yemi yiyordur diye düşünüyorum. Niye öyle oldu? Yemi nereye koydum ya? Buraya kurmadım mı? Aa, yine oyunun bug'ına mı geldim? Vurdum arkadaşlar, gördünüz ya. Ölüp dirilmek işe yaradı galiba. Kızak düzelmiş. Bug'dan dolayıydı. Anlamadım. Bir tane daha yaptım. Ha, bir tane kurt buldum. Buraya gelir mi ki? Ya bir sal beni. Bir sal, dokunmak istemiyorum sana. Zor işte arkadaşlar. Yani hayvanla uğraşmayın. Evcilleştireceğiz diye yapmadığınız şaklabanlık kalmadı şurada. Nerede o keko? Şş, alo gel böyle. Hah, evcilleşmiş. Anlamadım bak, yedi. Yedi abi, niye olmadı? Oyunu bozmuşlar. Allah Allah. Kafayı yemek üzereyim. Çok kolaydı. Eti bırakıyordunuz. Geliyordu. Hemen üstüne tıklıyordunuz. Hayvanınız oluyordu. Size birisi saldırırsa saldırıyordu. Ama beslemeyince size saldırıyordu falan. Neyse arkadaşlar, ben yapamadım ama olayı anladınız. Kuruyorsunuz öyle eti. Geliyorlar. Üstüne tıklıyorsunuz. Evcil hayvan isim yazıyorsunuz. Size saldıran birisi olursa saldırmaya çalışıyor. Gerizekalı gibi davranıyor ama hiç gerek yok. Kendinizi yormayın. Bak ben saatlerdir burada uğraşıyorum. Deli oldum ya. Çıldırdım ya. Vallahi çıldırdım. O ne ya? Türkünün yarısı düştü. 3 deri mi? İmkansız lan, öyle deri mi olur? Hayvan ölmeden hem de. Et nereye gitti? Oyunda bir sıkıntı var ama çözemedim. Aha, hap evrensel anahtar. Sonunda. Sonunda bir yeri açabileceğiz. Şey yersek ne oluyor? Doyuyoruz ama sağlığımız yükselmiyor. Anne jeneratör var. Kullansam mı bunu acaba? Aa, hap evrensel anahtar. Bir tane daha. Yok artık. Köpek mi vardı orada? Gel. Ya küçük küçük.
Hah gel böyle gel. Ne oluyor ya? Bu oyunda bir terslik var. Gelsene dostum. Bir tuhaf. Kazmayla öldürdüm. Çağımı yormaya gerek yok. Git gel. Ne yapıyorsun? Gün sapıttı. Bir problem var. Bak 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 bak. Ne oluyor lan? Ne oldu burada şimdi ite? Bak kurt var orada. Güzel. Tamam. E basalım. Hah güzel. Cabbar benimsin. Gel. Aha yaptı sonunda ya. Var ya. Evet arkadaşlar beslemek diyor. Cabbar'ın açlığına bakıyorum. Gerek yok. Yeme Cabbar. Umarım çok bozuk Cabbar. Malzemelere bakalım. Cabbar'la bir gezi yapalım. Gerçekten işe yarıyor mu göstereyim size. Gözüm devamlı burada mı olması lazım? Eti aldım, Cabbar'a vereceğim. Biraz ısınsın da Cabbar atayım yoksa hazımsız oluyor. Ne diyorum. Böyle çok ses çıkartıyor. Geyikle kurt diyor birisi, bir de guk guk edip duruyor. O biraz uyuz ediyor. O yüzden ben pek hayvan taraftarı değilim. Sanki her an sanki bana saldıracakmış gibi duruyor. Bakın yemekler içi bozulmamış. Şuraya devamlı kontrol etmeniz lazım. Bazen içeri girip çıkıyorum, yok oluyor. O da olabiliyor. Hata bak ne derseniz deyin. Bakın Cabbar nerede? Şurada. Şu an görünüyor. Geliyor. Fırlaması beni uyuz ediyor. Evet şimdi Cabbar'la bir tur atacağız. Gel bakalım Cabbar. Benim saldırdığım şeylere saldırması lazım. Bakalım. Güzel. Yani bunda işe yaradı. Hepsinde yarıyor mu bilmiyorum. Domuzda yarıyor. Güzel. Sağlığına falan bakamıyorum Cabbar'ın. Hap kartlarım var. Diğer bölümde hap kartlarını açalım. Şu an Cabbar'ın durumu iyi. Evet şu an Cabbar'ı gerçekten sınama zamanı. Var iyiymiş gibi sanki. Sıkıştırdığında şey yapabiliyor. Kendi etini de yiyebiliyor düşen etlerden. Şu anlık iyi gidiyor. Benim canımı da okudu ya. <laughs> Kaçarken pek işlev olacağını sanmıyorum. Cabbar neredesin Cabbar? Oo Cabbar'a bak. Helal.
Cabbar gözlerim yaşardı ya. Dolanıyor. Aferin lan Cabbar. Cabbar biraz kafayı yedi gibi davranıyor. Cabbar'la ortaklaşa iş çevirdik. Lan Cabbar ya gel. Ben vursam mı? Cabbar ye oğlum. Aç kalma oğlum. Cabbar öyle davranma oğlum. Vuruyorsun beni. Oğlum bana niye vuruyorsun Cabbar? Cabbar vur ona. Cabbar mala bağladı şu an. Cabbar mal mısın evladım? Devamlı beslemek kötü yani. Cabbar ne çabuk önüme geldin ya. Yeni galiba çok uzaklaştığında bir anda önünde beliriyor. Evet arkadaşlar, Cabbar'ı denedik. Bayağı bir yarayışlı, bayağı bir güzel. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herhalde yemek yemezse bir süre sonra beni bırakır gider ya da bana saldırır düşünüyorum. O zaman da ben onu yerim. Neyse video bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.